Bel ağrılarında omurga rotasyonları önemli. Bağdaş kurduğumuz pozisyonda önce omurgayı merkezde nasıl hissedeceğimizi, sonra rotasyonlarımızı nasıl yapacağımızı, bel fıtığına, bel ağrılarına uygun şekilde nasıl yapacağımıza bakalım. Merkezdeyken nefes alıyorum öncelikle. Önce kalçamı iyice yerle hizalıyorum. Kuyruk sokumum iyice yerle temasını hissediyorum. Kuyruk sokumdan doğru uzayan bir omurgayı fark ediyorum. Ne öndeyim ne fazla gerideyim. Şimdi bu merkezlenmeyi iyice algıla ve nefes alalım burada. Nefes verirken bir elimi diğer elimin olduğu yere doğru götüreceğim ve bedenimi götürdüğüm elin olduğu dize doğru yaklaştıracağım üst bedenimi. Nefes alıyorum, açılıyorum ve tekrar merkezdeyim. Nefes veriyorum. Bir elime, diğer elime bu sefer sol tarafa doğru götürüyorum. Nefes ver ve buradaki bacağının üzerine doğru üst gövdeni kapatabilirsin. Nefes alalım. Nefes ver, diğer tarafa birleştir ellerini ve üst bedenini alt bedenine doğru yaklaştır. Nefes alırken yine merkezdeyim, orta hattayım. Nefes ver ve diğer bölgeye, bacağına doğru indirebildiğin kadar, çok zorlama kendini. Ne kadar indirebiliyorsan, belki burada kalıyorsundur, sorun yok. Belki de daha fazla, daha rahatça inebiliyorsundur. Ne kadar yapabiliyorsan burada bel bölgesinin nasıl rahatladığını fark et. Nefes alalım. Ve nefes ver diğer tarafa. Al nefes, açıl. Nefes ver tekrar sol tarafa. Nefes al, ortadasın. Nefes ver ve sağ tarafa. Omurgayı bir sola, bir sağa doğru eğmiş oluyoruz ve, ve rahatlatmış oluyoruz aynı zamanda. Nefes aldım. Sağ tarafa doğru iki elimi birbirinin üzerine yerleştirdim. Nefes ver ve üst bedenin alt bedenine doğru yapabildiğin kadar yaklaştır. Nefes al ve ortadasın. Nefes ver diğer tarafa.
Al nefes ortadasın. Nefes ver ve diğer tarafa. Bel bölgesinin burada rahatlamasını hissedebilirsin. Hatta buradayken elini koy beline doğru. İki elini de belinin üzerine yerleştir. Ve buradayken nefes alalım. Ellerin belinin üzerinde kalsın şimdi. Nefesi sanki belinden alıyormuş gibi hisset burada. Nefes alalım. Orta hattayız, merkezdeyiz. Tam kalça kemiklerimizin üzerindeyiz. Nefes al. Nefes ver. Nefes sanki ellerinle belini kavradığın yerde tam bel bölgesinden yayılıyormuş gibi hissedebilirsin. Tam şimdi tekrar nefes alalım. Nefes ver. Al nefes burundan. Nefes ver. Burundan veya ağızdan verebilirsin. Fark etmez. Ne şekilde rahat ediyorsan. Nefes al ve bel bölgesinde hisset nefesini şimdi. Nefes ver. Tekrar alalım. Nefes ver. Omuzları kasmadığından emin ol. Sırtı rahat bıraktığından emin ol. Tüm dikkatim bel bölgemde. Ellerimi belime yerleştirdim ve buraya doğru nefes alıp veriyorum. Şimdi aynı şekilde dört kere daha yapalım. Nefes alırken sağ tarafa doğru. Nefes alırken ortadayım. Nefes verirken yine sağ bacağıma doğru bedenimi rahat bırakacağım. Belimdeki uzamayı, açılmayı hissedeceğim. Nefes aldım. Nefes ver sola. Nefes al, merkezdesin. İkinci kez yapalım. Nefes ver. İki elini birleştirdin ve sağ. Nefes al. Ve nefes ver. Al nefes ortadasın. Nefes ver ve sağdasın tekrar. Nefes alalım. Nefes ver. Diğer tarafa taşı elini. Al nefes. Nefes ver. Al ve ver. Haydi bir kez daha yapalım. Nefes al, ortadasın. Nefes ver, taşı. Ellerini sağ tarafa ve bedenini de taşı sağ tarafa. Nefes al, ortadasın, merkezdesin. Nefes ver ve sola taşı bedenini şimdi. Nefes al ve rahat.